Sağlık Bakanlığı'nın son yaptırdığı aşının üzerinden 6 ay geçenler için yeni hatırlatma dozu randevularını e-nabız sistemine tanımlaması sonrası hatırlatma dozunu olmak isteyenler hastanelere gidiyor. Kurban Bayramı'nın son gününde de hastanelerde yoğunluk vardı.
Şöyle bastırabilirsiniz. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Mevsim yaz, hastanelerse bir kez daha yoğun. Nedeni artan koronavirüs vakaları ve en güçlü silah da aşı olunca hatırlatma dozu olmak isteyenler sıraya girmeye başladı.
Son aşısının üzerinden 6 ay geçenler için sistemde hatırlatma dozu tanımlandı. Vatandaşların kimi Biontech, kimi Sinovac, kimi ise TURKOVAC aşılarını olabilecek.
Açılır açılmaz geldik, aşımız olduk. Memnunuz. Herkese olmasını tavsiye ederiz.
Hangi aşıyı oldunuz?
Biontech.
Sağlık Bakanlığı son yaptırdığı aşının üzerinden 6 ay geçenler için yeni hatırlatma dozu randevularını e-nabız sistemine tanımlamıştı. Birçok kişi işi riske atmak istemedi. Randevular alındı, aşı olmak için sıraya girildi.
Size de çok kısa sorsam kaçıncı dozunuz oldunuz?
Dördüncü doz. Yani iki doz normal. Bir, iki, diğer ikisi de hatırlatma dozu.
Hatırlatma dozu. Peki hangisini oldunuz? Sinovac, TURKOVAC?
Biontech. Dördü de Biontech.
Peki açıldı sistem. Açılır açılmaz gelmek mi istediniz? Nasıl düşündünüz?
Aynen öyle. Hazır bayram yoğunluğu da yokken hastanelerde. Çalışanları da düşünerek hem de kendimiz de düşünerek geldik müsaitken yaptırdık.
Kurban Bayramı'nın son gününde aşı olmaya gelenler arasında gençler de vardı. Riskli grupta olanlar da.
Aşı olmaya gönüllü olarak geldik.
Hangi aşı olacaksın?
TURKOVAC aşısı.
Türk aşısı olmak istiyorsun.
Evet, aynen.
Şimdi vaka sayıları artmaya başladı. Bir de dolmuşa falan biniyoruz. Yani toplu taşıma kullanıyoruz. Onun için mecburen olmak zorundayız yani.
Hatırlatma dozunun yapılması vatandaşlarımızın için çok önemli. Özellikle bağışıklama için. Bu yüzden bayram süresince de yine sabah 8 ile 24 arası vatandaşlarımızı aşılamaya bekliyoruz. MHRS, Alo 182 ve e-nabızdan randevu alarak istedikleri zaman gelip aşılarını yaptırabilirler.
Uzmanlar vücuttaki antikorları pekiştirmek, yüksek tutmak, hastalığa yakalanma riskini azaltmak için hatırlatma dozlarının yapılması gerektiğini söylüyor.